Değerli kardeşlerim, ikinci ayet bize ne söylüyor, neyi anlatıyor, temelinde ne var? Bu ayet bize neyi vurguluyor, nasıl olmamız gerekiyor? Hep söylüyoruz. Tamamen sosyal hayat. İslam'daki sosyal hayatın önemi, yeri bu. Açıklanan bu, istenen bu. Bizden istenen bu. Değerli kardeşlerim, sosyal hayatın düzgün olması için ihtiyacımız nedir? Evet, sosyal hayat insanlarda ahlak bağlamında insanın dili tatlı olur, bir güler yüz olur vesaire vesaire. Ama bundaki önem, temelindeki olması gereken nedir? Konuşma yeteneği, dinleme yeteneği, anlama yeteneği, saygı. Bakar mısınız? Hep birbirini tetikleyici unsur ve vasıflar. Saygısı olmayan insan dinlemeyi bilmez. Dinlemeyi bilmeyen insan anlamayı bilmez. Anlamayı bilmeyen insan ne olur? Hiçbir şey olmaz, konuşmayı bilmez. Peki bunun için ihtiyaç nedir? İyi niyet. Peki iyi niyetli olan insan nasıl olur? Kalbi düzgün olur, iyi niyetle bakar herkese. Sorunlar çözer. İnsanların arasında sorunlar çözer, kendi sorununu da çözer. Peki kalbi iyi olunca kalp düzelmesi gerekiyor. Neyle? İslam'la, imanla, ahlakla, irfanla. Boş sözlerle düzelmez. Peki kalp düzelince başka en büyük unsur var üzerimizde. Yapıcı ve bozucu. Kaleleri diker, yapıcı ve yıkıcı. Kaleleri yıkar, yıkıcı. Nedir bu unsur? Evet, ağzımızdaki dilimiz. İşte sosyal hayat diyoruz. Ağzımızdaki dilimiz. Bu ne istiyor, ne gerektiriyor? İyi niyet ve sosyal hayatın devamında, sosyal hayatın bize açılım, açılımında dilimizin güzel kelimeler kullanması. Yani yapıcı kelimeler, yapıcı mana, yapıcı hayat, gönülleri hoş eden, gönülleri huzura kavuşturan, kimseyi kırmayan, incitmeyen, maleyani konuşmayan, başkalarına yanlış düşünüp fikirlerinin içerisinde dilini uzatmayan, dedikodu, iftira. Bakar mısınız? Dilim yandı bir şarkısı da var ya, dilim yaktı beni, dilim yaktı beni, dilim yaktı beni. Birçok insanı cehenneme götüren dilidir.
Dilidir. Yani bunu düzeltmezsek dilimiz, peki dilimiz bir talim görmeli mi? Elbette talim görmeli. Nereden talim görmeli? Arkadaşın göstergendir. Arkadaşın mutlaka göstergendir. Kimle konuşuyorsan oradan sulanıyor, oradan şerbet alıyor. Dilindeki kitabı arkadaşın sana yazıyordur. Arkadaşın Kur'an ise, peygamber ise ya da arkadaşın takva sahibi ise, ahlakı düzgün insan ise, dili düzgün insan ise, irfan sahibi ise, düşünebilen insan ise seni mutlaka boyasına boyayacaktır. İstesen de istemesen de. O halde arkadaş ya da insanın sevdiği, uyduğu, kelimelerinden faydalandığı, örnek aldığı insanlar insan hayatında çok önemlidir. Bu da başta saydığımız sosyal hayat, ahlak, saygı, iyi niyet vesaire vesaire. Sizler çoğaltabilirsiniz.